Hevasını ilah edinmiş kimseyi gördün mü dedi. Dolayısıyla kendisini bir kimsenin tercih edilmesi gereken, üstün görmesi adımları ilerleyebilir, ilerleyebilir, çoğalabilir. O kadar bir noktaya gelir ki artık hariçteki, dışarıdaki hiçbir şeyi kendisinin üzerine çıkarmayan, kendisini her şeyin üstünde üstün sayan bir yaklaşıma odaklanabilir. Böylece Allah Azze ve Celle'yi de geri planda bırakır. Artık Cenab-ı Hak bile onun şayet kendisiyle uygun düşmeyen bir konumda kalıyorsa o zaman Allah Azze ve Celle de vazgeçilebilir olur. Böylece artık kendi beklentisi, hevası, arzusu, isteği bir konuda böyle şekillenmişken Cenab-ı Hakk'ın hayır öyle değil böyle olsun demesine tahammülü kalmaz ve Cenab-ı Hakk'ın emrini de kendi beklentisi, kendi nefsinin emrinin geri planına, gerisine atabilir. Böyle kimse kendisini ilah edinmiş gibidir. Gibisi fazla, Cenab-ı Hak böylelerine kendilerini ilah edinen kimseler dedi. اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ, hevasını yani kendi tutkusu neyse, kendisine verdiği değer neyse, kendi beklentisi neyse, kuşkusuz bir kişi merkezli düşündüğümüzde kişinin kendisi etrafında pek çok şeyi tutku haline getirebilir. Pek çok şeyi kendisi açısından dokunulmaz olarak görebilir ve bu her neyse onun beklentisi, her kişinin kendi hayatındaki rolü ve sahip oldukları ile şekillenir. Bu bakımdan önemli olan burada kişinin kendisini bu anlamda belli hususlarda artık Cenab-ı Hakk'ın bile müdahale edemediği üstünlükte dokunulmaz sayması. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi dahi olduğunda Cenab-ı Hak o kuluyla ilgili olarak teslimiyetini, yani Cenab-ı Hakk'a karşı saygısını ve sevgisini delinmiş kabul eder. Çünkü Allah'ın kulundan yana talebi kulluk anlamında onu bütünüyle ihata eden, bütünüyle kuşatan bir bütünlük arz etmektedir. O yüzden buna teslimiyet yani İslam denir. Bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın kuldan şöyle olsun yahut böyle olsun dediği, kulun Cenab-ı Hakk'a yani her şey senin dediğin gibi olsun ama şu şey olmaz çünkü onu ben istemiyorum diyerek itiraz ettiği, karşı çıktığı ve bu kez kendi istediğini, dilediğini, beklediğini Cenab-ı Hakk'ın istediğinin üstüne çıkarmasıyla birlikte artık kul Allah'ı geride bırakılır, bırakır bir düzeyde kendisini ilahlaştırmış, kendisini adeta Cenab-ı Hakk'a şirk koşmuş olur. Böylece Cenab-ı Hakk'ın istediklerini çoğu zaman yapan ama bazı hususlarda Cenab-ı Hakk'ın istediklerini yapmak şöyle dursun, emirlerini bile doğru bulmayan, varsa başka yorumlar ile onların değiştirilmesini, bunları kabullenmeyen bir tarafa doğru evrilebilir. Bu yaklaşım kişinin artık kendi açmazlarını, kendi kişiliği etrafında, yaklaşımı etrafındaki açmazlarını birer beklenti olarak Cenab-ı Hakk'a yansıttığı, artık Allah'ı düzeltmeye, Allah'a ayar vermeye, Allah'a şekil vermeye, onun hükümlerini kısmen belli ölçüde kabul ettiği ama belli ölçüde de tahrif ile, tevil ile değiştirmeye yöneldiği bir süreç. Bu kişinin kendisini merkeze aldığı bir dönemde gelişir. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kuldan yana beklentileri pazarlık edilebilir, bir kısmından vazgeçilebilir biçimde değildir. Allah'ın kulları Allah'ın her dediğini, her istediğini yapamayabilirler. Yer yer yapıp yer yer tökezleyebilir, düşü, düşer kalkarlar. Bu olabilir ama Allah'ın kulları Allah'ın dediklerini ve istediklerini bütünüyle kabullenirler. İcraata dökemeseler bile, dökmekte zamanla kendilerini geliştirecek olsalar bile baştan kabullenmek hususunda bütünüyle kabul etmek, Allah'ın taleplerini bir kendilerinin yegane Rabbi olarak baş tacı etmek zorundadırlar. Ama kul bir kısmında istisnalar açarsa kendisini Cenab-ı Hakk'a şirk koşmuş, belli konularda kendisini Cenab-ı Hak ile yarıştırır olmuştur. İşte bu أَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ, hevasını artık zafiyetler olarak değil de kural düzeyine yükseltip hevasına bağlı bazı hususları Cenab-ı Hakk'a dayatmaya, bu konuda Cenab-ı Hakk'ın ödün vermesini, Cenab-ı Hakk'ın kendisinden bunları istememesini yahut Cenab-ı Hak adına birilerinin Allah'ın artık bunları istemediğini, vazgeçtiğini, geçmişte kaldığını yahut manasının aslında o anlama gelmediği türden beklentilere hazır hale gelir. Bu kişinin artık zafiyetlerini amel düzeyinden kural düzeyine, teorik düzeye taşıyıp Cenab-ı Hakk'a karşı belli hükümler noktasında Kendi beklentilerini Allah ile pazarlık eder bir vaziyete gelmesi. Kulun Cenab-ı Hak ile bencillik düzeyinde belli bir yarış içerisine girmesi aslında bütünüyle kaybetmesine eşdeğer.